Şampiyon gibi. O oh, şampiyon mu? O bisikletle komşumun bahçesine düşmüştüm. Gerçekten akrobatik bir hareket. Aa, ve bunlar da Loti ve Lizzy. İlk uçuşunuzu hatırlıyor musunuz? O da oldukça akrobatikti. Bayanlar ve baylar... ...bir ay süren gayretli bir çalışmadan sonra... ...artık sabırsızlıkla beklediğiniz şeyin... Aa, ...tamamlandığını aa, bildirmek aa, isterim. He? Sizlere Poppy'nin uçağını göstermekle gurur duyarım. Aa, Evet, gerçekten öyle. <laughs> uçak yarışını bununla kazanmaman için bir Eminim seviyor. öyle olur. Onunla daha hiç çalışmadım. İlk önce deneme yapmalısın. Bu güzel görünen bir uçak ama uçup uçmadığını henüz bilmiyoruz. Tabii ki uçacak. Bunu ancak denersek görebiliriz. Bu yüzden yardımcı bir pilota ihtiyacım var. <laughs> ...kızlar nasıl uçulacağını bilemez. Evet, i̇stiyorsun bay her şeyi bilen? Sadece erkekler mi pilot olabilir? Ha? Yoksa benim no. bir akrobat kraliçesi olduğumu... ...unuttun mu? Biliyorum. Bu yüzden uçakla nehre iniş yapmak istemiyorum. Kendi başıma daha iyi olurum. Poppy, sana birinin yardım etmesi gerekiyor. Koltukların benim için çok ufak olduğunu görüyorsun. O zaman pilot sana eşlik edecek. Ama sana daima yardımlaşmanın en iyisi olduğunu hatırlatırım. Beraber çalıştığın zaman her şey daha iyi olacak. Anladın mı? Bunlar frenler. Evet, evet. Biliyorum, biliyorum. Bunu bana tam on kez söyledin. Ben frenleri alacağım, sen de uçağı kontrol edeceksin. <laughs> Hazır olduğunuzda söyleyin. Şu yaptıklarına bir bakar mısın? İyi misin? İyiyiz ama şu şeyden ne? İmdat! Bu <laughs> da neler oluyor böyle? Bu çok güzel. Bu bir, bir, bir zepli. İçinden bir ses pilotların İmdat! yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. İmdat! Şabuk. Onlara yardım edelim. Yer kalayın. <laughs> Ne oldu bakayım? Uçuş sırasında bir kuş balonumuzu patlattı. Oh, önemli değil canım. Bu gece ben onu tamir ederim. Oh, gerçekten de çok kibarsınız. Ama biz kendimizi henüz takdim etmedik. Bu Loti ve ben de Lizzy. Alp dağlarından buraya uçan makineler yarışmasında jürilik yapmak için geldik. Buluberi tepesine hoş geldiniz. Ben Bramble, bu Zinya teyzem ve tüm ailem. Yarışma buradan çok uzak bir yerde olmayacak. Buyurun ve bizde kalın isterseniz. Evet, evet lütfen. Zinya teyze, sana balonu dikmende yardımcı oluruz, değil mi Poppy? Hayır, ben dikme işinden pek anlamam. Üzgünüm, unutmuşum. Sanırım siz uçak düşürme konusunda uzmandınız. 18 yarışma mı kazandınız? 18 farklı makineyle. Ayrıca aşağı doğru inerken harika bir planör gördük. Mükemmeldi. Çok güzel bir şeydi. O benim. Evet ama hiç eğlenceli değil. Uçmuyor bir yardımcı pilot olsaydı şu an hala havada olacaktım. Saçmalık. Kontrolleri karıştıran kişi sendin. Poppy ve Proy tartışmayı kesin. Uçağın havalanmadığını sen de gördün Poppy. En iyisi onda ne sorun varsa onu bulmalısın. Biraz çalışma ve sabırla gelecek yılki yarışmaya hazır olursun. Hmm. Yatak zamanı çocuklar. Misafirlerimiz sabah erken kalkıp yarışmanın organizatörüyle buluşacaklar. Ah, Allah'ım. Prenel kuzenlerinde ve bütün komşularımız yabancılığı toplamaya gitti. O zaman şimdi biz ne yapacağız? sabah babamla beraber tavuk kümesinden yumurta toplayabiliriz. Hey! Hadi mutlu tavşanlar oynayalım. Hayır, bunu oynamak için beş kişi olmamız gerekiyor. Poppy ise bizimle oynamak istemiyor. Planörün ön tarafından bir parça çıkaracak olsam... ...ve sonrasında ağırlığını azaltıp hızını çoğaltsam... ...hayır, hayır yeterli değil. Ah. Bu bir kondom. Baksanıza. Kondom. Bu tepişeye binmek çok zevkli olacaktır. Hadi nasılmış bir bakalım. Hatırlayın Zinya teyze ona dokunmamamızı söylemişti. Ama Ay. sadece bakacağız. dışımdan. <laughs> Git <laughs> acemisiniz değil mi? Gerçekten bir eğlence istiyorsanız balonu şişirmeniz gerekir. Bu şeyin nasıl çalıştığını biliyorum. Ama ya eğer havalanırsa? Merak etme. Balon ağaca bağlı. <laughs> Tıpkı gerçek gibi. Değil mi? Ay, <laughs> bu konuda profesyonel olan bir tek benim. Öyle değil mi? Uçuyorum. Papi, papi, papi. seviyorlar ama eşyalarını toplamayı bir türlü beceremiyorlar nedense. Evet. Bakalım. Bir aşağı, bir yukarı. Aa baksanıza. Buradan her şeyi görebiliyoruz. <laughs> aa, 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 aa bak bak bak. Bu pir bir, pir pir. Pim pir, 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 pir nalan evi. Ve tam şurada da bak bak. Büyük babamız onun dağları var. Evet. Planör için babamın bana verdiği haritadaki gibi. Şuradaki ormansa Darkwood ormanı. Bir aşağı, bir yukarı. Çentik katıp katlıyorum. Aa, ne zaman aşağı ineceğiz? Döndüğün! Derin nefes al! Aşağı bakma, başını yukarı kaldır. Aa, aa. Güzel, bir bakalım neredeyiz? Hamilton'a verilecek iki mektubumuz var. Hayır, burası. Burası Raspberry Tepesi. Burası için üç mektubum var. Durun, ne demişlerdi? Aa, evet, doğ. Hayır. Batı. Heh, hadi bakalım Florman. Batı olsun. Aa, fırtına kopacağı benziyor. Bakın, orada bir güvercin var. Heh. Gördünüz mü? Hey! Pekala. Bu ne biçim bir kuş böyle? <gülüyor> <gülüyor> Pekala çocuklar. Nereye doğru gidiyorsunuz? Sürükleniyoruz. Babamıza Darkwood Ormanı'na doğru sürüklendiğimizi söyle. Darkwood Ormanı mı? Yolumun üzeri değil. Gördüğünüz gibi doğuya gidiyorum. Pekala batıya. Yani benim adım Furman. Yeni postacıyım. Sana babamın adresini veriyorum. Ne olur bize hemen yardım getir. Furman'la mesajınız anında yerinde olacak. Hmm. Umarım çocuklar bir an önce gelirler. balonun takılı kalması iyi bir evet. olaydı. <gülüyor> <gülüyor> Ama balonun durumu artık hiç iyi değil. Şimdi nasıl gideceğiz? Ah neredeler? Ah, nerede nerede? Ah, ah nerede? Oh, ah, olamaz, olamaz, olamaz. bizi bulduğunda bu sefer iyi azar işiteceğiz. Kendin azar işiteceksin demek istedin herhalde. Kaybolmamız senin hatandı, bizim değil. Her neyse, Furman'ın babamıza nerede olduğumuzu söylediğine eminim. Yani, ya e, bu arada, Aha. hadi gidip yiyecek bir şeyler bulalım. Ha? Evet. Hı -hı. Hadi Furman, postacının parolasını hatırla. Na, Asla gardıroğu indirme. Hayır. Asla kanatlarını aşağı eğme. Şuna bir bakalım. Acaba tam olarak nereye gidiyorum? Ha? Ne? A A Dur, Zinya teyzenin ne dediğini hatırlıyor musun? Böğürtlenler yaz mevsimi dışında zehirli olur. uyuyacak kadar acıkmış olmalısın ha? <laughs> Hangi yöne doğru gittiklerini bile bilmiyoruz. Sadece başka bir bölgeye doğru uçmuş olduklarını biliyoruz. Biliyorsunuz. Balonumuz o kadar da uzağa gidemez. Ne demek istiyorsunuz? Şey, şey, yani demek istediğimiz balonun bu zamana kadar bir yerlere düşmüş olması. Ama buradaki asıl soru olamaz. Dandelion, onların şeker olmadığını sen de biliyorsun. Çok iğrençler. Ona göz kulak olman gerekiyordu. Sana hiç güvenilmez. Uçağı mı kırmamış olsaydım bunlar hiçbiri başımıza gelmezdi. Benim dediğin şey uçamıyor bile. Sen berbat bir oynayacaksın? Ve bunun yanında. Ya, i̇şte orası. Başka bir seçeneğimiz yok. Çocukları bulmak için bütün alana bakmamız gerekiyor. Ama onları bulmamız haftalar sürer. <laughs> İyi günler. Benim adım Norman. Yeni postacınız. Sanırım siz Papilio Carby'siniz değil mi? Hayır. Burası Blueberry Köşkü. Karviler hemen arka tepedeler. Raspberry'de. Pekala Ferman. Sanırım kuzeyin neresi olduğunu bilmiyorsun. Veya güney miydi? Nerede ha, durun. O defteri nereden aldınız siz? Bana bir tavşan verdi. Balondaki bir tavşan. Darkwood Ormanı. En fazla iki günlük bir yol. Furman, sen onlara yiyecek bir şeyler götür. Ve endişelerine gider. Görelim mi seni? Hadi belirledim. Bunu kesinlikle takip et. Sakın bir yere sapma. Fermanla asla bir problem olmaz. Olala asla taşları hissetmeyiz. Ve üstelik balonun kumaşıyla battaniye de yapabiliriz. Aa. Ama gece olduğunda hiç ışık olmayacak. Ben her zaman ışıkla yatarım. Ha. Peki Poppy nereye gitti? Ah. Bak Poppy, sence nasıl ışık elde edebiliriz? Neden bana soruyorsun? Ben berbat bir mucidim. Poppy, çok korkuyorum. Diğerlerine bir şey söylemek istemedim ama babamız bizi burada asla bulamayacak ve gece olacak. Eve gitmek için yol bulmak zorunda olan biz büyükleriz. Babamın ne dediğini hatırlıyor musun? Her zaman kavga etseniz de siz et ve tırnaksınız. Uçağım uçmadıysa bunun senin suçun olmadığını biliyorum. Sinirlendiğim için söyledim. Aslında onda bir sıkıntı var ve bunu daha henüz bulamadım. Beni affet. Sen de beni affet. Sana berbat bir mucitsin dediğimde bu doğru değildi. Uçağını başarılı uçuracağını biliyorum. Çünkü bence o harika. Ve Aa, bence sen başarılı bir bulacaksın. Pekala. O zaman ışık üretecek bir şey bulalım. Hı? Size söz veriyorum. Rota'ya uyacağım. Harbuna çocuklarının evir şey, ellerde demektir. Şey, şey, ne yapıyorsun? Burada kalıp bekleyeceğimiz sanmıyorsun öyle değil mi? Gidiyoruz hadi. Yürüyün. Yürü. Gidiyorum. Sürüklenmemiz yeterli. Hepimiz yardımlaşırsak bunu başarabiliriz. Yani bir takım olmaktan mı bahsediyorsun? Gerçek bir takım mı? We akşam oluncaya kadar yürüyeceğiz. Sonra da bir kam kuracağız. Furman umarım yolunu şaşırmamışsındır. Hadi Furman dümdüz ilerle. Daima dümdüz ilerle. Denizciler deniz durgun. Akşam karanlığından önce oraya varırız. biraz gittiğimizi düşünmüyor musun acaba? Evet, daha hızlı, daha hızlı. Ee, şey, ı, ı, ne yaparsan yap ama panik yapma. Ee, yolumuzun hmm. üzerinde e, sert kayalar hmm. var çünkü. Sanırım buradayız. Ve bir saat daha yürüdükten sonra kamp yapacağız çocuklar. Buraya gelin. Hı? Çabuk. Onu burada buldum. Umarım düşmemişlerdir. Aa bak. Olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır bu gerçek olamaz. Evet, evet, baba limana gelmişsiniz. Evet, evet baba, baba. <gülüyor> Niye, <gülüyor> Hiç korkmadık. Bizim bota bağladık. Emirhan benim de aklıma sizin söylediğiniz söz geldi insanla mücadeleye girme. Ve biz de mücadeleyi kazanan olduk. Bu da makineyi yapmam için bana bir fikir verdi. Bu sefer çalışacağından eminim. Bir daha deneyebilirsin Poppy ama bundan önce misafirlerimiz için balonu tamir etmemiz gerekiyor. Aa, bunu ben yaparım. Ve biz balonu dikeriz değil mi? Ona yardım edeceğiz Zinya teyze. Hep beraber çalıştığımız zaman daima her şey iyi gidiyor. Evet. <laughs> Aa. Hazır mısınız? Aa. Aa! <laughs> evet. Ne? Bu korkutucu. Onları Darkwood'da bulamadım. Kaybolmuşlar. Merak etme her şey yolunda canım. İkisi de şu an yukarıdalar. Merak etme. Balon konusunda bana yardım ettiğin için sana teşekkür Bansı ederim. Sen ondan kardeşim. Bak ikimiz birlikte uçabiliyoruz da.